Eymen kardeşinle kum mu oynuyorsun? Evet, Eymen okuldan geldi, kardeşiyle kum oynuyor hemen. Hadi balık yapalım mı? Oo, kocaman balık. Atilla bak, bu ördek. Aa, Atilla ne güzel yaptı. Hadi ördek yap Eymen kardeşine.
Evet.
Mavi Atilla o, mavi. Eymen sen hamburger mi yapıyorsun? Hadi yap bakalım. Oo, dondurma. Hamburger. Aa. Hadi şimdi de balık ya. Mavi balık. Kesecek misin? Al kes.